Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle biraz Trabzon'un Ktü ve Metalurji ve Malzeme Mühendisliğini konuşacağız. Tercih dönemi son dönemlerine denk geldi. Bana çok fazla soru geliyordu işte bölümle ilgili, okulla ilgili, Trabzon'la ilgili, Kyk ile ilgili. Ben de arada bir hemen kısaca biraz bahsedeyim, kısa bir video çekeyim, sizi bilgilendireyim istedim. Öncelikle soru sorduğunuz için teşekkür ederim. <laughs> Benden bilgi almak istediğiniz için. Şimdi öncelikle ben bölüme başlamak istiyorum. Bölüm çok bilinmiyor. Bizim bölümle bizim okuldaki metalurji malzeme mühendisliği ile ilgili pek kaynak, video, içerik yok. Öncelikle bizim kulübün kanalına bakabilirsiniz. KTÜMMK, onu aşağıya bırakacağım linkini. Hem Instagram'ını hem de sanırım YouTube kanalları da var. Videolar da var bölüm tanıtımları ile ilgili. Onu ayrıca bir sizinle paylaşacağım. Bir de benim gözümden biraz size aktarayım. Ben bu bölümü son dakika tercih döneminde fark ettim. Müdek'te olduğu için fark ettim. Bölümü aslında şöyle, ben mühendislik isteyeceğimi biliyordum. Mühendislik istiyordum. Hatta makineydi kafamdaki. Sonra makinenin bölümü okuması hani zor olduğu için, zor bir mühendislik olduğu için ondan vazgeçtim. O sırada mekatronik yine düşünüyordum vesaire. Puanıma göre ve Yeditepe'deki o zamanki makine bölüm başkan hocasının hangi bölüm seçersen seç, hangi mühendisi seçersen seç, müdekte olsun, yurt dışına çıktığında diplomanın denkliği olsun dediği için orada beni bir aydınlatmıştı. Ve KTÜ'nün bölümlere baktığımda metalurji malzeme böyle yıldızlı böyle YÖK Atlas'ta benim dikkatimi çekiyordu. Onu bir not almıştım böyle. Ben hep not alıyordum, sırayı değiştiriyordum. Defter sayfa sayfa sürekli böyle değiş tokuşluydu benim dönemim. Sürekli araştırıyordum, bakıyordum ben. Daha sonra o gözüme çarptı ve dedim ki tamam, ben buraya gideceğim. KTÜ'ye gideceğim ve yazdım. Ha, çok biliyor muydum, ediyor muydum? Hayır. Belki sizin gibi böyle araştırmıyordum bile bu arada. Yani YouTube'a baktığımda hani metalurji ve malzeme mühendisliği ilgili tamam bir şeyler var İTÜ'den, ODTÜ'den ama KTÜ'ye dair hiçbir şey yoktu. Sonra biraz araştırdım metallerle ilgili olduğunu, işte geleceğim çalışma alanının geniş olduğunu ve yurt dışındaki imkanlarına biraz bakınca tamam dedim, ben bu mesleği istiyorum. Annem ve babam da bu metal kısmının, metalurji kısmının içinde sektörde oldukları için onlardan da az çok bildiğim için dedim tamam, ben bu işi istiyorum, yapabilirim dedim ve tercih ettim. <laughs> Şimdi gelelim bölüme. Bölümümüzde arkadaşlar yani çok kompleks tanımları var uzun uzun. Ama size basic olarak anlatacağım. Ham maddenin işlenip yapıldığı, yeni bir ürün oluşturduğu, geliştirildiği her sektörde o sürecin takibinde, yapımında, malzeme seçiminde her yerde çalışabilirsiniz. Zaten malzemeler 3-4 gruba ayrılıyor. Seramikler, polimerler, <laughs> işte kompozitler, yani Hangi alana gitmek istiyorsanız ona gidebiliyorsunuz. Zaten metalurji ve malzeme oluşunun bir yandan avantajı hem metal sanayi, metal rezervinin işlenilmesi kısmı apayrı bir dünya. Zaten demir çeliktir, otomotivdir, oraya girmiyorum. Bir de bunun malzeme kısmı var. İşte şu an artık kompozitler çok ön planda, plastikler öyle. Hani her alana açılabiliyorsunuz. Benim mesela kompozit çok ilgimi çekmedi ama havacılık, uzay sanayi isteyen arkadaşlarım vardı. Onlar o alana yöneldiler. Plastik enjeksiyon sektörü var daha çok. <laughs> Döküme de biraz ucundan değer. Benzerdir işleyişi. Plastik enjeksiyon vardır mesela. Plastik zaten sanayisi bambaşka bir dünya. Metalurji ve malzeme mühendislerinin çoğunun duyumuma göre plastiğe yöneldiğini de biliyorum. Bir döküm sektörümüz var. Bizim bölümde de döküm dersi de zorunlu. Derslere de geliriz. Hani döküm zaten kaç çeşit döküm türü var ve döküm yine otomotivde, havacılıkta kullanılıyor. Sanayisi yüksek ve hani iş dönen işlerden. Çok farklı alan var yani diyebilirim. Ya zaten disiplin arası çoğu sektörle de, çoğu mühendislikte de kullanılıyor. Çoğu meslek, <laughs> çoğu sektörde kullanılıyor. Çoğu meslekle de bir çalışıyor zaten aslında. Biraz not almıştım. Bölümle ilgili bilgi ve iş alanları denmişti. Bunlardan bahsettiğimi düşünüyorum. Yana deftere göz atayım. Evet. Her sektörde çalışabilirsiniz. Ben şu an mesela stajdayım. Cuma ilk stajıma ilk günüydü. 30 Ağustos'tan dolayı erken yaptım bir gün. Pazartesi ikinci günüm ve vida üzerine bizimki mesela. Ben bağlantı elemanları sektöründe şu an stajımı yapıyorum. İkinci stajım. Yani bağlantı elemanları da zaten o da başlı başına bir dünya mesela. Otomotiv, beyaz eşya bunların başına geliyor. Vida, bağlantı elemanları ilk zaten otomotiv ile beyaz eşya sektörüne çalışan bir fabrikadaysanız size çok ihtiyaç var. Özellikle kurumsal firmalarda. Türkiye'de bu bölüm çok bilinmiyordu. Son yıllarda daha çok bilinir oldu. Aslında bu iş malzemeci, malzeme mühendisi daha önceleri de vardı. ODTÜ'de özellikle daha önce açılmış ama hani dilde yoktu. Hani metalurji ve malzemeci. Yani hani metalurji ve malzeme mühendisliği olarak ne iş yapıyorsun dedi bir makine mühendisi gibi bilinmiyordu. Yeni yeni yayılmaya başlıyor. Aslında her firmada olması gereken ama bu biri de buna değinmiş, hani makineciler, makine mühendisleri de bu işi yapıyormuş. Hani onun hakkında bilgi verebilir misiniz diye bir soru da vardı. Evet yapıyorlar. Çünkü onlarda da malzeme dersi var diye biliyorum. KTÜ'dekinde vardı. Bir de şunu duyduğum kadarıyla yine <laughs> sektörel olarak makinecilerin malzeme yüksek lisans yaptığını ve hani bir şirkete metalurji ve malzeme mühendisi gerekiyorsa hani ben de yüksek lisans yaptım deyip hani küçük yerlerde iki mühendis almak yerine bir mühendis almak için hani yüksek lisans yapan makine mühendislerini tercih ettiklerini biliyorum.
Ama kurumsallarda öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani demir çelik sanayinde yani yüksek fırınlar var. Bir fırına 30-40 mühendis bakıyor. Metalurji ve malzeme mühendisi. Yani <laughs> artık hani bazı şeylerin gerekli kişilerin gerektiği yerde olması gereken bir meslek ve malzeme olan her yerde, üretim olan her yerde çalışabilirsiniz. O yüzden gönlünüz ferah olsun. Ben Almanya odaklı bir kariyer planı düşündüğüm için Almanya'da baktım. Almanya'da zaten biliniyordu. Hatta Türk-Alman Üniversitesi'nde malzeme bilimi ve teknolojileri var. Orada mühendislik diye geçmiyormuş mesela Almanya'da. Ama Almanya ortaklı bir bölüm buradaki kurulan Almanya Dışişleri Bakanlığı'na bağlıydı sanırım. Mesela onlar Almanya'da nasıl terim varsa aynı terim, aynı iş yapıyorlar ama orada şey diye geçiyor. Malzeme bilim ve teknolojileri. Metalurji kısmı yok pek galiba, çok ağırlıklı değil ders içeriği olarak. Mesela birinci tercihim oydu, ikinci tercihim KTÜ'ydü. KTÜ'ye geldim. Yani Trabzon'a geçeceğim ve oldu. Bölümü yazdığım için biraz pişmanlığım var. Ama bu bölümle alakalı değil. Benim üretimde çalışmaktansa hani daha yönetim kısmına yönelmek istememden onu daha sonra keşfettim açıkçası. Hani mühendislik tercih ettim ama ben yönetim kısmında çalışmak istiyorum. Üretime çok durmak istemiyorum. Zaten dersleri gördükten sonra da biraz şey oldu. Ağır sanayi, hani sanayiye giriyorsunuz artık, yani Türkiye şartlarını söyleyeyim. Sanayidesiniz, daha aktifsiniz. Ha tabii şu an mesela stajda görüyorum. Kalite mesela benim yönelmek istediğim alan. Ben mühendis olarak devam etsem de kaliteden devam etmek istiyorum. Kaliteyi biraz seviyorum. Biraz riskli aslında. Üretimden daha riskli. Kontrol etmesi, bakması, o standartların uygun olması gerektiği ve sizin o standartları kontrollerle sağlamanız ya da ürünü iptal ettirmeniz, üretimi durdurmanız vesaire, bu biraz hareketli olan kısım kalite. Ama kaliteyi de ikiye ayırmışlar. Mesela benim şu an çalıştığım firmada da öyle. Yani artık büyük ve kurumsallarda öyleymiş. Kalite güvence ve kalite kontrol olarak. Bu da yeni bilgi ile size, yeni öğrendiğim bilgiyle size aktarıyorum. Kalite güvence kısmı çok hoşuma gitti. Masa başı evrak işleri. Mesela kalite kontrolü artık kumpaslasınız, ustalarlasınız, artık daha içli dışlısınız. Ama kalite güvence hoşuma gitti yani. Hani biraz endüstri mühendisliğinin de yapabileceği bir iş, böyle biraz planlama gibi de var. Daha Excel'li olan işler mesela. Bunu bile ben yeni öğrendim. Çok farklı yol ayrımı olan bir bölüm. İstediğiniz yoldan gidebilirsiniz. Yani pişman olacağınız bir yanı yok bence.
Yüksek lisans da yapabilirsiniz. İstediğiniz bölüme var hemen hemen diyebiliyorum. Malzeme mesela nanoteknoloji artık geleceğe yönelik baktığınızda malzeme ve nano malzeme mühendisliği tarzı biraz farklı varyasyonda olanları da var. Ama bana bakarsan yani benim fikrimce metalurji ve malzeme mühendisliği olanı seçin. Metali de alın yani. Çünkü sanayi durursa, yani Türkiye bazında diyelim, sanayi durursa her şey durur. Yani çarkı döndüren sanayi. Bizi Türkiye'de de metal ağırlıklı, işte döküm ağırlıklı ilerliyor bu işler genele baktığımızda. O yüzden metalurji ve malzeme mühendisliği okursanız ben işsiz kalacağınızı düşünmüyorum ki ben bundan 4 sene önce yazdığımda hani daha da az biliniyordu. Şu an daha fazla biliniyor. Daha fazla artık metalurji ve malzeme mühendisi deyince aa evet malzeme mühendisi şeyi var. Hani imajı var artık insanlarda. Hani o meteoroloji esprilerine pek maruz kalmıyoruz. <laughs> Öyle söyleyeyim. O yüzden tavsiye ederim. Okuduğum için pişman değilim. KTÜ'de en zor mühendislik bizimki diyebilirim. Bizim namı duyulmuştur diyebilirim diğer mühendislikler arasında da, hocalar arasında da. Ağırdır eğitim ama pişman değilim yani. Her gün böyle oflasam poflasam da derslerin ağırlığından, zorluğundan okuduğum için, yazdığım için pişman değilim. Bunu bile bile geliyorsunuz yani. KTÜ'nün zorluğunu ben daha lise sınavına hazırlanırken de biliyordum. Ktü zor, Ktü zormuş, işte girmesi kolay, çıkması zor imajını biliyordum. Bilerek yazdım. Hani sizin aldığınız eğitim de biliniyor ama. Siz mezun olduğunuzda KTÜ'den mezun dediğinizde evet KTÜ'den mezun şeyi var yani, algısı var. O yüzden tavsiye ediyorum. Şimdi biraz Trabzon'la ilgili soru vardı. Yani Trabzon biraz sizin nereden geldiğinize de bağlı. Yani kıyas skalanıza da bağlı. Ben İstanbul'dan geldim. İstanbul'a göre pahalı mesela. Hani İstanbul'a göre bile pahalı. İstanbul'dan çok şey kalır yanı yok. Daha mesela kampüs daha sahil kenarı, daha merkezi yerde, böyle hani düzlük bir bayırın ortasında, Anadolu'nun ortasında değil. Bence en iyi yanı o. Havaalanı hemen karşısında. Okuldan çıkıp havaalanına geçtiğimi bilirim. Otogar yakın, şehir merkezi yakın. Okulun içinde otobüsler var. Dolmuşlar var. Artık binip gidiyorsunuz. O yönden kampüs konumu olarak işte yeşil kampüs, böyle kampüs ortamı olarak şenlik alanı vesaire falan var. Çok şenlik yapıldığı da yok. Yani 4 yılda pandemiden önceki bir dönemimde bir hamsi festivali var olmuştu. Bir de geçen bahar şenliğimsi küçük bir şey yapıldı. Ünlü biri çok koliva geldi. Yani çok hani büyük sanatçılar gelmedi ama hani böyle öğrencilerin gece oturup toplandığı şey yaptığı yerler var tabii. Kafe beşimiz var, balans <laughs> kafemiz var. Genelde öğrenciler orada takılıyor. Uygun kafeler. Kalkınma Mahallesi var.
O da B kapısının orada bir yokuş düşünün. Farabi en tepede var. Farabi'den aşağı doğru işte iniyorsunuz. Oralarda işte kafeler var. Daha işlek yerler. Okey'in döndüğü yerler daha çok. Bir de konaklar kısmı var. Konaklardan öğrenci kısmı, apart kısmı ama oradan bir yerden sonra hani ilkokul falan var. Normal yerlerin kaldığı yerler var. Kalkınma daha bir öğrenci. Hani daha hareketli. Daha fazla öğrenci kesim var o tarafta diyebilirim. Apartlara da geleceğim. Genel bahsedeyim. Okul. Bizim bölüm o klasik mühendisliklerin bir tık arkasında. Biz oraya nasıl gidiyoruz biliyor musunuz? Makinenin oraya çıkıyoruz. Artık D kapısından mısınız, yurttan mı geliyorsunuz onu bilemem. Makine kantinden merdivenler var. En kestirmesi orası. Oradan çıkıyorsunuz. Zaten arkadaki turuncu bina. Hem yanında hukuk var. Onun yanında İBF var. İBF kantini kullanıyoruz. Bizim kendi içimizde otomatlar var yani maksimum. Öyle. Diğerlerinin amfileri daha büyüktür, daha geniştir, daha üniversite gibidir. Bizimki daha bina lisevari olabilir amfi dışında. Onu söyleyeyim, sıraları vesaire. Fotoğraf varsa eklerim buraya. Onun dışında bir tane video atmıştım ben daha önce. Sinema gecesi yapmıştık. Orada hafif sanki biraz okulun için çekmiştim. Oradan da bakabilirsiniz. Kyk ile ilgili videoyu da ayrıca çekmiştim geçen sene. Bayağı hararetli konuşmuşum. Geçen bir yorum atınca bir bakayım dedim. Takır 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 konuşmuşum orada da. Şimdi hızlıca çekip göndermek istiyorum videoyu. Şimdi şöyle Kyk. Okulun içinde bir Kyk var. Erkek yurdu orası. Doğu Karadeniz var. Yukarıda, hani yakın olarak en yakın o ama yukarıda daha çok tıp, sağlık bilimleri, eczacılık okuyanlar orayı tercih ediyor. Ya da oraya nakil aldırıyorlar. Çünkü çok tepede. Yani oraya iniş çıkış zor. Dolmuşlar belli bir saate kadar. Belli bir saatten sonra dolmuş bulmak da zor. Ben Gülbahar Hatun'daydım. İkinci en yakın. Onun da o da uzakta ve tepede, Bostancı'da ama şöyle bir güzelliği vardı onun. Bizim okula özel ring tarzı otobüsümüz vardı. Yani belli saat başı otobüsler dönüyor. En son otobüs 9'da dönüş için. Hani otobüse biniyoruz, direkt yurda önünde iniyoruz. O avantajı güzel. Tabii çıkarsa, çıkmazsa da nakil dönemi var. Bir ay sonra nakil aldırabiliyorsunuz. Bir tane Sare Hatun var. O da Yomra'nın da ilerisinde Kaş üstünde. O biraz sabah derslerine yetişmek için zor oluyor. Bir arkadaşımız <laughs> yetişemiyordu. Devamsızlıktan kaldığı dersleri vardı, öyle söyleyeyim. Başka erkek yurdu var Yomra'da bir tane daha. Onu da yine hani biraz dolmuş parası pahalıya gelebilir. Diğer Sare Hatun'un da önünde otobüs durağı var. Otobüs durağı başlangıcı ama dediğim gibi daha erken kalkmak, otobüse gelmek, C kapısı yokuş okul hani. Okulu düşünün, şu kampüs. Hani okul şöyle yola doğru. Şurası deniz diyelim. Hani yol.
Deniz, yol, okul C kapısı burada. Yukarıya çıkıyorsunuz. Farabi daha da yukarıda. Gülbahar House'dan gitmek için de bir de oraya çıkan dolmuşları yakalamanız lazım. Otobüsle ya da otobüsle ineceksiniz. Arzu Market vardır meşhur ve uygun, en uygun orası. Oradan bir daha yukarıya, kalkınmanın yukarısına doğru dolmuşlara bineceksiniz ya da bir daha otobüs yapacaksınız. Başka genel olarak güzel ya, arkadaş ortamınız güzel olursa eğlenceli geçirirsiniz üniversite hayatınızı. Kulüpler vesaire var. Ben kulübe ilk dönem gittim. Dans kulübüydü. Latin dansları, sosyal Latin. Eğlenceliydi bayağı. Bir de girişimcilik kulübündeydim. Girişimcilik kulübüne pandemide de biraz devam ettirdim ama sonra biraz devam sürdüremediğim için ayrıldım kulüpten. Paraşüt var, yüzme var. Neler ne ararsınız var. Türk Halk Müziği, Batı Müzikleri Kulübü vesaire. Aktif olabilirseniz güzel olur. Biraz pandemi çomak soktu benim üniversite <laughs> hayatıma. O yüzden pek değerlendiremedim. Şimdi şehir dediğim gibi pahalı biraz. Apartlar da şöyle. Ben en son kaldığımda en ucuza kaldım. Okul uzaktan olduğu halde yeni geldim. 1.750'ye kaldım. 5 kişilik dairede 2 kişilik odada. 2 arkadaşımla beraber. Tek kişilik odalar 2000'di o zaman. Yani geçen sezon kapanışını söylüyorum. Konaklardaydı. Şimdi olur oralar 2,5. Tek kişilik daire yeni baktım. Kalkınmadı 1+1 tek kalmak istiyorsanız. Kalkınma bana daha hareketli ve spor salonu var orada bir tane. Oraya gitmek için mesela ben Kalkınmayı daha çok beğeniyorum. O da oralarda 7, 7.30'dan başlıyorlar. Şöyle yeni bir güzel bir daire. Hani gittiğimde ne kadara bulurum bilmiyorum. Yine pahalı olur cadde üstü olduğu için ya da uygun olması için de bu sefer daha da tepeleri, yokuşları bir görün yokuşlarını. Çok yukarılarda, ters yerlerde var. O kadar o yolu çekmek, çıkmak da zor oluyor. Hani yokuşlara hazırlıklı olun diyebilirim Trabzon'a gelecekler için. Onun için yani İstanbul'da kıyaslamam soran vardı. Evet, yani İstanbul'a göre pahalı. İstanbul'a göre bile pahalı dedim. Anadolu şehirlerine göre daha da pahalı gelecektir yani. Bayağı marketi falan pahalı. Şehrin genel olarak refah seviyesi yüksek. Şehirdekiler genel olarak yerler zengin. Hani sefaleti biraz öğrenciler çekiyor açıkçası. Öyle söyleyebilirim. A kapısının orada forum var. Forum AVM. Altında Kahve Dünyası, Glory Jeans falan var orada. Orada da hani daha çok orada vakit geçirip dışarıdan işte oturuyorsun, yemek yiyorsun vesaire. Orası meşhurdur. Ay AVM.
Başka Trabzon hakkında diyebileceğim bir şey yok. Yani bu kadar yeterli size. <laughs> Yani bakıyorum aklıma bir şey gelmiyor. Böyle yani hani açıkçası çok diğer mühendisliklerden çok komplike bir şey yok yani. Çalışma alanı daha fazla. Kimya temelli bir bölüm. Bence en büyük avantajı o. Fizik ağırlıklı olsaydı yapamazdım yani. Yani elektrik, elektronikten falan biliyorum yok. Yani kimya ağırlıklı olması da iyi bir şey. Laboratuvar derslerimiz var. Derslere geleyim. Laboratuvarlar var. 3'ün birinde, 3'ün ikisinde. Değil mi? 3'ün birinde. Yok, 3'ün ikisinde, 4'ün birinde var. Onlar uygulamalı dersler. Laboratuvarlara gidiyorsunuz. Her hafta ya bazıları bir hafta süreli, bazıları 2 hafta süreli rapor hazırlayıp teslim ediyorsunuz. Bizim döküm dersi çok önemlidir. Döküm dersinin stajı vardır. İlk stajı o da yeni geldi. Geçen sene geldi. Döküm stajıyla başlamak zorundasın stajına ve o döküm zorunlu staj gün sayında 30 gün, yani yarı yarıya 30 gün döküm stajı yapacaksın. Sonraki stajını istediğin yerde, istediğin sektörde yapabilirsin. Mesela İTÜ'de döküm dersi zorunlu değil. Seçmeli ders. Yönelmek isteyen yönelebilir. Demir çelik ana ders mesela. Bizde demir çelik seçmeli. Herkes zor diye seçmek istemiyordu. Ben o sıra giremedim sisteme. Demir çelik seçmek zorunda kaldım. Aldığım bilgiler benimle beraber artı olarak <laughs> sektörel hayatıma bana eşlik edecekler. O yönden hiç pişman değilim. Alan 20 kişinin 20'si kaldı. Çok detaylı, ağırdı. Hocamız da biraz şey, dediğim gibi hocalar hani kıtlar not konusunda bizim okulda. Ama böyle. Yani İTÜ'de seçmeliyken sizde zorunlu, stajı da zorunlu. Öyle söyleyeyim. Başka dersler. İlk sene zaten temel dersler, bir çizim dersi var. İkinci dönem mühendislik çizim bilgisayardan var. Daha sonra artık seçmeli biraz da sizin yöneldiğiniz şeye bağlı. Ne almak istiyorsanız biraz da hocalara göre tercih edebilirsiniz. İşte. Metalurji ve malzeme mühendisliği düşünenler için KTÜ'yü tavsiye edebilirim. Trabzon'da okumak, evet geldik yine buraya falan deyip laf ediyoruz ama yine özlüyoruz yani. Ben şu an Trabzon'a gitmek için gün sayıyorum ama bu sefer arkadaşlarım yok. Tekim bu sene. Öyle. Yine bilmiyorum, bu eklemeyi unuttuğum bir şeyler varsa falan eklerseniz yine yazarım ama hani çok merak edilesi bir yer değil yani. Kyk ile ilgili videoyu dediğim gibi linkini koyarım aşağı, çektim.
Orada da her an her şey hazırlıklı oldu yani. Şansa sizin odanıza gelecek kişiye bağlı yani. Ben çektim yani tekken misafir öğrencilerden. <laughs> Hatırlamak bile istemiyorum. Bu sene çok güzel bir dörtlü olmuştuk. Ama yine uzaktan eğitim girdi araya yani. Çok az kısa sürdü. Başka ne diyebilirim? Orman endüstri soran var mıydı ya? Orman endüstri de yakın bu arada. D kapısının dibinde hemen. Orman şey yani hani biz yolun yukarısındayız. Normal mühendislikler onun hemen karşı tarafında. Hep bir bölgedeler. Sadece yazılım mühendisliği OFTA Teknoloji Fakültesinde. Onun dışında şey yok herhalde ya. Öyle yani. Şimdiden herkese hayırlı olsun. Biz de bir tercih dönemindeyiz bu arada. Kardeşim için. Bakalım ya hepinizin hakkında hayırlısı olsun. Bölümü yazarsanız da beni okulda görürseniz de çıkarsa da tabii yanıma gelirseniz de sevinirim. Senin videonu görmüştük, izlemiştik diye. Sonra da size sormak isterim. Umduğunuz gibi buldunuz mu diye. Sizin de şeylerinizi merak ediyorum yani. Görüşlerinizi geldikten sonra. Böyle benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hakkınızda hayırlısı olsun. Tercihinizi doğru yapın. Bunu unutmayın. Müdek'te olsun sizin de tercihleriniz. Müdek'te olması önemli. Bu arada bizimki 2023 sondu. Şu an 2026'ya kadar uzatıldı. Diplomanızda AB damgası olacak. Avrupa denkliği var demek bu. Yurt dışının Avrupa denkliği olan işçi alımı falan vesaire olduğunda, iş ilanı olduğunda direkt başvuru yapıp girebileceksiniz. Öyle. Onun dışında söylemem gereken bir şey var mı? Kapatmadan söyleyeyim de. <laughs> Hazırlık yok bizde. İstediğin hani hazırlık varmış önceden, mezun olunamadığı için kaldırılmış. İngilizce dersi normal var. Lisedeki gibi birinci sınıfta yedirilmiş o da. Bizim Türk Dili ve Edebiyatı tarih de birinci sınıfta, 1'de 2'de direkt. Öyle. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Yani limit türev integral iyi öğrenin gelin. Bu dönem yoktu sizde. Ne yapacaksınız bilmiyorum ama biraz YouTube'dan falan bakın. Çünkü ileri seviye göreceksiniz. Artık formül açma fizikte de öyle. Hani hesap makineniz, işte çizim setiniz falan, belki yaşadığınız şehre daha uyguna bulabilirsiniz. Onları alın gelin. Hesap makinesi de şu hesap makinesi. Ay ışık gitmeden. Kim bu, neydi modeli? FX82MS şu.
Ya bu kullanacaksınız bunu fizikte falan her şeyde. Mühendislik hayatınızda da kullanacaksınız. Hani internetten bulursunuz. Daha uyguna bulursunuz. Kendi yaşadığınız şehirde bir yerde. Bunu da alın mutlaka. Her mühendislikte geçerli olacak zaten. Lazım olacak. Bir de çizim seti. Yani elde çizim olacak. Fizik labınız da olacak. Fizikli kimya labınız. Onda da bunu kullanacaksınız yine. Haberiniz olsun. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Artık tercih sonucunuz metalurji malzeme gelirse de yazın. Merak ediyorum puanınız işte şu puana gelin falan diye. Bakalım bizim sıralamalar nasıl oynayacak. Öyle hoşça kalın.